Hocam merhaba, ben bu ürünleri cildim için kullanıyorum. Acaba doğru mu? Hani yaz mevsimi de geldi. Bakabilir miyim bir onlara? Tabii hocam, vereyim.
Gireceğiz.
Şimdi şöyle, bir kere yüzünüz için mi kullanıyorsunuz bunu? Evet. Ama bu yani çok şey bir sünger, sert bir sünger. Şöyle bu taş gibi, bunu nasıl kullanıyorsunuz yüzünüze? <laughs> Olmaz. Bu yanlış. Bunu internetten mi aldınız? Evet. Yok, hayır olmaz. Bunları yazın mı kullanıyorsunuz bu içerikleri? Yazın kullanıyorum hocam, şu an kullanıyorum. Yani kışın da kullandım ama yazın devam ediyorum. Yok, hayır, bunlar yazın kullanılacak içerikler değil. Bunlar aktif içerikler. Yazın kullanmanız hiç doğru değil. Bunları tekrar düzenlemeniz gerekiyor. Bu arada bu şeyiniz bozulmuş C vitamini serumunuz. Bunun farkında mısınız bozulduğunun? <laughs> Yo, hayır. Bozulmuş mu hocam?
Hayır, farkında değilim.
Bakın kötü bir kokusu var bunun. Ki bu yani uzun süre oksijene maruz kalmaktan kaynaklanan bir şey. Yani ürünün hatası değil, sizin kullanım hatanızla ilgili. Kaç aydır bu açık? 8 ay oldu. Yok, C vitamini serum ve kremler için çok uzun bir süre. Bunları yaklaşık 1-1,5 ay içerisinde tüketmeniz gerekiyordu. Bunları şimdi tamamen kaldırıyoruz. Hepsini şöyle atıyoruz ve yeni bir sayfa açıyoruz size. Yazın kullanabileceğiniz tedavilerle ilgili. Hocam çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet, ben her gün bunlardan birkaç kez yaşıyorum. Hatta daha fazlasını yaşıyorum. Bazen internet ortamında yaşıyorum. Bazen hastalarımız geliyor, ürünlerini gösteriyor. O şekilde yaşıyoruz. Maalesef internette dolaşan birçok bilgiyi doğru bilgi sanıp biz bunu uyguluyoruz ve internette estetik hataları yapıyoruz. Bu videonun konusu tam olarak burada. İlk mizansemde izlediğiniz gibi en büyük hatamız yanlış ürünleri yanlış zamanda kullanmak. Şimdi kışın bir cilt bakım rutinimiz oluyor. Çok güzel ilaçlar kullanıyoruz. Retinoller kullanıyoruz. A vitaminleri, türevleri kullanıyoruz. Beta ve hidroksasitler kullanıyoruz. Bunları çok seviyoruz. Ama yazın bu ürünler kullanılmaz. Kullanılırsa cilt bariyeriniz çok incedir ve açıkçası lekelenmeye müsait olursunuz. Dolayısıyla yaz bakımı ile kış bakımı birbirinden farklıdır. Kışın kullandığınız birçok içeriği Artık kullanamazsınız yaz dönemi boyunca. Dolayısıyla ilk önemli madde budur. Her ürün her mevsim kullanılmaz. Doğru ürünü doğru şekilde bulmak lazım. Bir de bazı ürünlerin son kullanma tarihi geçmemiş olsa bile açıldıktan sonra bozulabiliyorlar. En önemlisi de C vitamini kremleri ve C vitamini serumları. Ne oluyor C vitamini serum bozulduğunda? Kokusu değişiyor, rengi değişiyor. İşin kötüsü kaş yaparken göz çıkarıyorlar bu ürünleri kullanırsanız. Dolayısıyla mutlaka buna dikkat etmeniz lazım. Ve güneş ışığından uzakta saklamanız lazım birçok ürünü. Saklama koşullarına dikkat etmek gerekiyor. Evet. İkinci maddeye geldiğimizde güneş koruyucu kullanmak bizim D vitamini sentezimizi azaltıyor ve D vitamini eksikliği yapıyor. İkinci büyük yanlış. Yanlış, hatalı, böyle bir şey yok, bilimsel bir kanıtı yok. Güneş koruyucu kullanmak D vitamini sentezinizi bozmaz. Biz D vitamini sentezlemek için evet her gün 10 dakika güneşe çıkmanızı öneriyoruz. Saat 12 ile 1 arasında güneş ışınlarının dik açıda geldiği ışınlar bizim enzimlerimizi uyararak D vitamini sentezini başlatıyorlar. Ama zaten güneş koruyucu doğru dürüst kullanmıyoruz, yenilemiyoruz 2 saatte bir. Öyle olsaydı hiç güneş koruyucu kullanmayan kişilerin de D vitamini çok yüksek olurdu. Onları da düşük. Bir D vitamini ile ilgili bir açıkçası eksikliği ile ilgili bir sıkıntı var. Yani kullandığımız gıdalarla da ilgili olabilir. Ve bir şekilde vücudun sisteminin bozulmasıyla da ilgili olabilir. Bunun güneş koruyucuyla bir alakası yok. En büyük hatalardan bir tanesi bu. Güneş koruyucu kullanmaya devam ediyorsunuz. D vitamini zaten otomatikman yükselir yaz döneminde. Üçüncü maddeye geldiğimizde sivilce için bol su tüketin diye bir internette hurafe var. Tabii ki de çok su içmek faydalı ama sivilce tedavisinde çok su içmenin bir yeri yok. Yani az su içseniz de çok su içseniz de bu bir bakteriyel çoğalma olduğu için hiçbir direkt bağlantısı yoktur. Bu bilgi de yanlıştır. Sivilceye sürülen işte diş macunları gibi şeyleri biraz aslında geride bıraktık. Bunların yanlış olduğunu herkes öğrendi. Ama yine de kurutmak için diş macunu sürenler var. Bunlar sivilcenin leke bırakmasına ve daha çukur görünümüne neden olabilmekte. Çünkü kimyasal bir yanık yaptığı için. Belki ilk başta sivilceniz kuruyor olabilir ama uzun vadede kimyasal yanıktan dolayı leke kalmaya eğilimli oluyorsunuz ya da kırmızılıklar uzun süre devam ediyor. Dolayısıyla sivilcenize sivilce ürünleri kullanmanız <laughs> gerekiyor. Onun dışındaki ürünleri asla kullanmıyoruz. Bir diğer madde, saçı kazırsak saç daha gür ve daha sağlıklı çıkar ve saç dökülmesi azalır ile ilgili bir hurafe var. Bu da yanlış, yanlış ve yanlış. <laughs> Biz buna çok inanıyoruz maalesef. Keşke doğru olsa, saçı kazıdığımızda saç dökülmesi dursa, böyle bir şey yok. Saç kazıdıktan sonra ilk çıktığında biraz daha sert çıkıyor. Sert çıktığında da, yani ilk çıkan uzamanın, biz bunu saçın daha kuvvetlendiğini, daha güçlendiğini gibi yanlış bir algıya düşüyoruz. Böyle bir şey yok. İsterseniz saçınızı kazıyın, isterseniz 3 numaraya vurun. Bu saç dökülmesi tedavisinde bir yeri yoktur. Ya da saçınızın daha gür çıkmasını ve daha sağlıklı çıkmasını sağlamaz. Saç dökülmeniz varsa saç dökülmesine yönelik uygulamaları yapmanız gerekiyor. İlaçları almanız gerekiyor. Başka bir hastalığınız varsa onu tedavi ettirmek gerekiyor. Ya da işte bu testosteronu kontrol altına almak lazım. 5 alfa redüktaz enzimini inhibe etmek lazım. Buna yönelik tedaviler yapmak lazım. Ya da işte çok döküldüyse saç ekimi yapmak lazım. Ya da işte saç mezoterapisi, PRP'si gibi bunu birçok videoda anlattım gibi medikal estetik işlemleri yapmak lazım. Saçı kazıtmak bir çözüm değil. Bir diğer maddeye geldiğimizde vazelin. Hala soruyorsunuz bana, hocam hani sizin videonuzu izledim, vazelin gözenekleri tıkamıyor mu? Vazelin bir petrol türevidir ve petrol türevi olduğu için kötü bir reputation'ı vardır. Kötü bir üne sahiptir. Ama vazelin güzel bir nemlendiricidir ve gözenekleri tıkamaz. Doğru yerde, doğru zamanda kullanmak lazım. Akneli ve yağlı ciltlere vazelin tabii ki de önermiyoruz ama kuru ciltlerde ya da işte kış aylarında çok soğuk yerlerde ya da kış sporu yaptığınızda vazelini cilt nemlendirmek için kullanabilirsiniz. Gözenek tıkamaz. Tekrar söylüyorum. Bu da yanlış bilinen bir bilgidir. İnternette dolaşan zararlı güzellik sırlarından bir diğeri de saçı her gün şampuanlamak kötüdür. Niye kötü olsun? Değildir. Her gün nasıl elinizi yıkıyorsanız, elinizi kirden, pastan, hava kirliliğinden, tozdan arındırıyorsanız tıpkı saçlarınızı da yıkamak gerekiyor. Zaten saçımıza bir yığın kimyasal sürüyoruz, vakslıyoruz, jöleliyoruz, köpüklüyoruz, bir yığın işlemden geçiriyoruz, işte fönletiyoruz vesaire. Dolayısıyla saçlar da o birikintiler oluyor. Eğer siz onunla uyursanız tıpkı makyajla uyumak gibi saçınızın sağlığını bozuyorsunuz. Dolayısıyla her gün saçınızı yıkayabilirsiniz. Şampuan seçimi çok önemli değil. Hani çok pahalı, organik işte şampuanlar kullanmak zorunda değilsiniz. Daha market şampuanları da kullanabilirsiniz. Ki ben kullanıyorum. Çok da memnunum kullandığım şampuandan. Ne derler ona? Çünkü çok hızlı yıkıyorsunuz zaten. Yani onu çok hızlı arındırıyorsunuz. 30 saniye, bir dakika kalıyor. Dolayısıyla önemli olan her gün saçınızı yıkamak, saçınızı temiz tutmak. Yatağa girdiğinizde saçınızda herhangi bir kimyasalın olmaması gerekiyor. Saç serumu kullanırsınız. Saç dökülmesine yönelik o ayrı bir konudur. Serumlar daha saçta kaldığı için ve onu arındırmadığınız için daha iyi emilirler ve saçı beslerler.
Bu da bir diğer maddedir. Bir diğer maddede retinolü gece kremiyle karıştırmakla ilgili problemler var. Aslında karıştırılabilir, bir sakınca yaratmaz ama çok iyi dağıtmanız lazım avucunuzun içinde. Homojen olması lazım. Eğer bu homojeniteyi sağlayamıyorsa o zaman belli bölgelerde retinol daha fazla, belli bölgelerde daha az kalıyor. O da cildin uzun vadede renk tonu eşitsizliğine neden olabiliyor. Eğer güzel karıştırılabilen homojen bir karışım elde edebiliyorsanız retinolü, yani A vitaminleri serumlarını gece kremleriyle karıştırabilirsiniz. Ama daha kolayı var. Önce retinolünüzü sürün. Retinolünüzü cildiniz emsin, zaten çok hızlı emiyor. Üstüne de gece kreminizi sürüp daha homojen bir karışım elde edebilirsiniz. Dediğim gibi hani 2 dakika kazanacağım diye böyle bir şey yapmayın. Bu da çok, çünkü internette çok görüyorum. Doğru yapabiliyorsanız evet sıkıntı yok ama yanlış yapıyorsanız önce retinolü sürüp koruyup sonra gece nemlendirici sürmenizi tavsiye ediyorum. Hindistan cevizi yağı ile ilgili çok fazla şey var. İyi bir nemlendirici olduğunu ve yüz için kullanılabileceğini öneriyorlar. Ama komedojenik, yani akne yapar, siyah nokta yapar. Dolayısıyla nemlendirme kapasitesi iyi olsa da gözenekleri tıkadığı için Hindistan cevizi yağını yüz için önermiyorum. Altında çiziyorum, önermiyorum. Bir diğer de Hint yağının saç tedavilerinde kullanılması. İşte kenevir yağı olabilir, Hint yağı gibi şeyler saç tedavilerinde dökülme karşıtı bir etkisi, kanıtlanmış bir etkisi yok. Sadece çok visköz bir yağ olduğu için sanki saçı daha kalınlaştırdığını ve canlandırdığını düşünüyorlar kullanan kişiler. Ama bu tamamen onun çok visköz, kalın yapıda bir yağ olmasından kaynaklanıyor. Saç dökülmesi tedavisinde bu yağın herhangi bir yeri yoktur. Bugünkü konumuz bu kadardı. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kanalı hala takip etmiyorsanız takip ederseniz ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın.